Gökçen'e geldik. Check-in yapacağız. Aras pasaportunu okutuyor. Buradan rezervasyonumuzu check ediyoruz. Sonra saat 2'de uçuşumuz var. Biraz erken geldik. Saat daha 11.30.
Hangisini seçeyim?
Vizem var. Devam et.
Hadi vizem olsun bari.
<laughs> Sabiha Gökçen'deyiz. Aslında girişlerde şey yapmamaları çok iyi olmuş.
Nereye geldim biliyor musun? 32F.
F mi?
Cam kenarındayız.
Cam kenarı.
Ayrı mı oturalım, beraber mi oturalım?
Bakın cam kenarı ise ikimiz de ayrı otururuz.
<laughs> Tamam, gidiyorum ya. Fırlattı suratıma.
Fırlattı. <laughs> Bileti fırlattı. Bagajın yok.
Bagaj arkası satmam. Hayır, bagajım yok. Bagajım yok. Okey, başka bir şey yok. Hazırız.
Check-inlerimizi yaptık. Şimdi birazcık bekleyip oturup tabii pul da almamız lazım. Yeni harç pullarını. Şimdi free shop'un içindeyim. Şeyden geçtik. Polis kontrolünden geçtik. Pasaport kontrolünden. Free shop'ta dolanıyoruz. Fiyatlar Türkiye fiyatlarına göre gerçekten çok ucuz yani. Kaç şişe hakkımız varmış?
2 düşük alkol, 1 yüksek alkol.
Yani gelirken 3 şişe hakkımız varmış.
3 şişe.
Bir yüksek, iki düşük. Düşük alkolün de şeymiş %22 altı düşük alkol, %22 üstü yüksek alkol olarak sayılıyor. Şimdi free shop'tan çıkıyoruz.
Kardeşim gidiyoruz, boş ver bunları.
Evet. <laughs> Şimdi az kaldı uçağımıza, böyle bir yavaştan kapıya doğru yöneleceğiz.
<laughs> Yes.
Mojitolar 2,5 euro.
Tekil onlar.
Ha, tequilalar.
Ha.
Şu benim sevdiğim burada Jack Daniels'lar var kolalı. Bunlar 3 euro.
Evet, işbirliği içinde yapalım.
Wait for the previous row to leave the aircraft to avoid queues and crowding in the aisle.
Geldik, indik. Şimdi havalimanından Rynok Meydanı'na geldik. Hava bayağı burada soğuk ve karlı. Yani İstanbul havası o kadar sıcaktı ki nereye geldiğimizi şaşırdık bir an. Hani hava çok güzel. Karlı. Aras burada.
Ben de buradayım, beni de alın, beni de alın.
Meydandan Uber'le geldik. Yani yaklaşık 85 grivna falan verdik.
85 grivna. Sonra para bozdurduk Rynok Meydanı'nda. Şimdi hostelimize gidiyoruz. Booking'den kiralamıştık.
Kaç dakikamız var?
Yani saat 5'te falan orada olacağız demiştik.
Okey.
Saat 5 geçti. Bakalım ne olacak. Hadi gidelim. Şimdi hostelden çıktık. Rynok Meydanı'na doğru gidiyoruz. Hostelimiz iyi. Sıcak su sadece şu an, yani su yok komple. Bizim Boris diye bir ev sahibimiz var. Onunla konuştum.
Nadia.
Birkaç saate kadar geliyormuş. Şimdi Nadia var. Onun ortağı herhalde. İşte paramızı verdik. Eve oturduk, yerleştik. Kar var bayağı. Karlı, soğuk. Ama şunu dikkat ettim. Yani kimse burada maske takmıyor. Yani bir tek bizim de maske taktığımız şeyden turist olduğumuz belli oluyor maske takınca yani. Bir tek Aras'la maske takıyoruz. Şimdi sonra dönerken de Covid testi yapacağız çünkü.
Evet baby su kapat artık, bir şey anlatacağım.
Şimdi pozitif falan çıkmayalım.
Covid-19.
Covid-19 yani. Sıkıntı. Şimdi Rynok Meydanı'na gidiyoruz.
Koronavirüs.
İnternet yapacağız. Vodafone'dan internet yapacağız. Daha sonrasında ne yapıyoruz?
Abi Celentano.
Yemek. Celentano Pizza diye bir pizzacı var burada.
O pizza.
Dev pizza. Dev pizza yapıyor. Gerçekten onun videoyu çekeceğim. Çok büyük pizza. Ve onu gömeceğiz.
Neyi gömeceğiz?
Hazırız.
Neyi gömeceğiz?
Havalimanında bir şey yiyemedik zaten. Pegasus'ta da yiyemiyorsun. Bir şey vermedikleri için. Low cost olduğundan dolayı. Şimdi orada gömeceğiz.
Evet.
Orada görüşürüz o zaman. Celentano'ya geldik. Şimdi en büyük pizzasını aldık. Böyle 240 grivna gibi bir şey. Ama dev gibi yani. Bütün şeyi kapladı neredeyse.
Pide gibi bir şey. Benim anamın pidesi bu.
Ya baya. <laughs> Tamam.
Benimki de güzel.
Böyle bir şey yiyeceğiz bakın.
Evet. Ben gireceğim konuya.
Şimdi akşam 11 oldu saat.
Bir dakika ya.
Baya bir şeyler içtik, takıldık.
Ben konuşacağım dedim ya.
Saat şimdi 11. Eve doğru geçeceğiz ama biz alışveriş yapmayı unutmuşuz. Ne su var ne bir şey var evde. Evet Aras.
Ya ben konuşacağım dedim.
Buyur.
Başta konuşuyorsun.
Buyur.
Kamerayı ver.
Anlat.
Çok yorulduk.
Yan çek yan.
Arkadaşlar çok yorulduk. Suyumuz yok. Besinimiz yok. Manuel bir şeyler yiyor sürekli.
Ben yani kruvasan yedim. Kruvasan, Lviv kruvasan çok güzel. Gerçekten yani tavsiye ediyorum. Buraya gelirseniz Lviv kruvasan mutlaka yiyin, mutlaka. Çünkü bildiğiniz kruvasan tarzında dışında yapıyorlar. Onun dışında bir de ne yedik? Celentano. Oradan pizza yedik. Dev pizza, böyle masa kadar pizza getirdiler bize. Şimdi bakalım açık bir tane market bulursak su vesaire bir şeyler alacağız. Saat 11.
Kanka açık market yok, bence gidelim biz.
Bakalım. Eğer burnum da bayağı kızarmış şu an. Onu görüyorum. Çok soğuk hava. Kar yağıyor bayağı.
Kar mı yağmış Harput'un başına?
Kardan adam gibi olduk yani. Görüşürüz. Yarın sabah görüşürüz. Çikolata fiyatları böyle. Şöyle.
Bu çok güzel. Bu da çok güzel. Bunun tadına bakmak istiyorum. Cheesecake diyor.
Güzelmiş. Et fiyatlarına bakalım.
Ben topluyorum alışveriş.
Birkaç alışveriş yapmaya geldik. Selamlar. Lviv'de ilk sabahımız. Şimdi alışveriş yaptık dün gece çünkü unutmuşuz alışveriş yapmayı. Çok eksiğimiz vardı. Ne gibi? Şampuan gibi. Gibi gibi bir şeyler.
Manuel ışıklar bize mi yanıyordu?
Bilmiyorum.
Ama
Bayağı şu an karlı zaten burası. Yani iyi güzel kar yağıyor. Şöyle göstereyim.
burada da İstanbul gibi şeyler oluyor.
Trafik var yine. Tren. Burada şeyin meşhur treni, buranın meşhur treni. Şimdi alışverişimizi yaptık. Eve gideceğiz. Böyle bir toparlayalım etrafı. Bir duş alalım. Sonra çıkacağız. Kahvaltıya gideceğiz. Bugün kahvaltıyı da Cukor Black'te yapacağız. Oranın kahvaltısı da meşhur. Baçevski'den önce, yani mesela Baçevski dediğimiz <laughs> bizim restoranta yarın yapacağız kahvaltıyı. Oraya gitmek için erken uyanmak lazım. Şimdi eve geçelim. Kar çok güzel bu arada.
Oğlum bak daha 5 dakikada dışarıdayız. Halimize bak. Halimize bak.
Kardan adam.
Kardan adam olduk oğlum 5 dakikada.
Şimdi evimizden çıktık.
Close video.
Öyle olmuyor.
Aa, olmuyormuş.
<laughs> Bir şey denedik de. Şimdi evden çıktık. Cukor'a doğru gidiyoruz. Cukor Black var. Bir de Red var. Cukor Red ile Black ayrı. Red'de biraz daha tatlı, pankek vesaire bir şeyler yapıyorlar. Yani tatlı yemek için Cukor Red'e gidin. Biz şimdi kahvaltıya Black'e gideceğiz. Black'te de işte American Breakfast falan güzel böyle bir kahvaltı tabakları vesaire var. Bakalım. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bugün hava biraz daha soğudu. Bayağı karlı her yer zaten. Şöyle. Evet Aras. Ne düşünüyorsun?
<laughs> Kanka pamuk gibi ya. Tertemiz ya.
Pamuk gibi bir kar gerçekten.
Ya bak bu yerden toplanmış bir de. Bak bak bak.
Bir de bunları yerle evet atmışlar. Şöyle atıyorlar yani.
Bak satisfy. Ha, bu yerden toplanmış yani. Arabaların üstünden geçti. Bakalım. Bakalım. Çekelim şurayı.
Şöyle ben göstereyim. Yani pamuk gibi. Gerçekten.
Çevir bakayım kamerayı bana.
Whee! Şimdi Lviv Opera binasının oradayız. Burada çok güzel fotoğraf çekebilirsiniz gelip. Çok güzeldi. Şu an kardan güzel görüntüler var burada. Cukor Lviv'den çıktık. Kahvaltımızı yaptık. Orada isterseniz bir Amerikan Slam diye bir tabak var. Böyle güzel bir tabak getiriyorlar. Onu yedik Aras'la. Şimdi Bohim Şapel diye bir şapel var burada. Bu 1600'lerde yapılıyor bu şapel, kilise. Yani barok mimarinin aslında şehre en güzel yansıttığı yer burası bence tarihi olarak. Geçen geldiğimizde kapalıydı, şu anda da kapalı. Ama yani dış tarafını bence korumaları lazım. Yani çok güzel duruyor gerçekten. Şöyle birazcık yakınlaşırsak bakalım.
Panorama. Panorama 1453.
Yani gerçekten detaylar gerçekten çok güzel.
Tanıtacağım gel.
Burası eski Aziz Jean Paul'dan kalma işlemeleriyle meşhur. Buradaki detayları görebiliyorsunuz. Tamamen. Kapılar demir döküm ağır. Burada da yine işlemeli tokası. O çağda kapılara bu tokalardan koyuyorlardı.
<laughs>
Bunlar baronların simgesiydi.
Teşekkür ederim. Bu tarihi bilgileri nereden edindin?
Karşı. Yeni buldum.
<laughs> Şu an Arsenal Müzesi'ne doğru geldik.
Nereye geldik?
Güzel soru. Ben de bu soruyu bekliyorum sana. Arsenal Müzesi'nin önüne geldik.
Peki burası
Meydana çok yakın. Burası Orta Çağ. Zaten sur yapılarını görüyorsunuz. Burada kalma. Bu sur yapılarının tam da yanına kurulmuş bir müze. Arsenal Müzesi. Geçen sefer uğramamıştık. Şimdi uğramaya geldik. Bayağı burada kar var. Yani bilmiyorum kaç metre kar var ama bir metre bulmuş kar yani neredeyse.
Buradan içeri mi gitsek?
Burada da şimdi Polonya'da kullanılan 16-17. Yüzyılda kullanılan Hussar askerlerinin zırhlarını görüyoruz. Buna özelliği aslında kanatlı olması süvarilerin. Artık savaşı orada dışarıdan izlemek, bu şövalyelere dışarıdan bakmak çok ilginç olabilirdi gerçekten. Burada gerçek tüyler koymuşlar buraya. Zaten biliyorsunuz Lviv'de eskiden Polonya'nın içinde yer alan bir yer olduğu için bu zırhlar da bu müzeye kalmış. Gerçekten çok güzel duruyorlar. Avrupa'nın önemli güçlerinden biriydi Polonya asker olarak. Aslında bu zırhlar da onun temsili gibi burada güzel bir şekilde duruyor.
Merhabalar.
Yayınıma hoş geldiniz.
Öğlen ne yaptık biz, unuttum ya. Şimdi biz öğlen Kukor'a gittikten sonra Arsenal Müzem'e geçtik. Arsenal Müzem'de gezdik, çok güzeldi. Birkaç görüntü çektim oradan paylaşırım. Sonra eve geçtik, biraz dinlendik. Saat şu an 6 oldu. Meydana gidiyoruz. Bakalım döviz yerleri açıksa biraz para bozduracağız, hani garanti olsun diye, elimizde olsun diye. Daha sonra burada bir tane mekan var, Puzata Hata diye. Biz Puzata'da diyoruz ama bilmiyoruz.
Tuzata.
<laughs> Ukraynacasını bilmiyoruz. Yani öyle bir yer var. Orada çok güzel açık büfe tarzı var.
Kıbbe var kıbbe.
Bizim Balkan lokantası tarzı bir yer var. Oraya gideceğiz yani Puzata'da. Orada yemek yiyeceğiz. Sonra meydanda buz pistine kaymaya gideceğiz. Oradan sonra bakalım akşam bar, pub bir yerde takılacağız.
Aynen.
Şimdi böyle planımız bu şekilde.
Craft'a gidelim akşam ya. Craft değil craft.
Akşam görüşürüz bakalım. Birkaç video çekersem çekebilirim.
Akşam craft'tayız gençler.
Şu anlık bilmiyorum.
Go home Yankee.
<laughs> Şu anlık hava bayağı karlı. Hala soğuk yani.
Öyle demeyeceksin. Hava kapalı ama akalım.
Ama akıllım. <laughs> Bayağı bindi.
Arabaya bindim. Yürü bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Bye bye.
<laughs>
Rynok meydanında şimdi. <laughs> Aras'cığım.
Çek çek.
Buz pistine gideceğiz birazdan.
Buz pisti ileride.
Ama ilk önce yemek yemeye gideceğiz. Yemek yemeye gideceğiz.
İleride.
Ama şurada bir exchange yaptık. Yani paramızı bozdurduk. Ne kadardan bozdurduk?
27 27.82'den bozduk.
27.82 dolardan bozdurduk. Yani 2782 grivne verdiler bize.
Hı.
Şimdi yemek yiyip
Yani bir yemek yeseniz %200 civarı grivna gidiyor. 2780 bozdular.
gayet yeterli ya. Yetiyor yetiyor. Yani
Biz dün de 100 dolar bozduk. O zaman eve zaten 1700'ünü verdik. Dünün yemeğiyle bugün yemeğinde kalanıyla çıkarttık. Aslında biraz fazla da yedik.
iyi yedik yani, evet.
Her öğünümüz 200-250 idi yani.
Şimdi Puzata diye dediğim daha demin yere gidiyoruz. O buradan bir 5-10 dakika mesafede. Orada açık büfede. Bakalım yemek yiyelim birazcık. Orada görüşürüz. Arkadaşlar Puzata'yı bulduk. Farklı konumlar gösteriyor ama <laughs> yani Kukor'un birazcık ilerisinde.
Puzatata.
Yani ben bilmiyorum konumu nasıl atabilirim size ama deneyeceğim atmayı. Şurası göstereyim hemen. Şöyle bir işaret var, görüyorsunuz.
Puzatata.
Bu yani değişik bir <laughs> kodlaması var.
Kıbbe kıbbe.
<laughs> Biz Puzata'da diyoruz ama burası işte. Yani konumu atmaya çalışacağım yani.
Puzatata buranın adı. Bilmiyor musunuz?
Burası Balkan lokantası tarzı bir yer burası. Uğrayalım hadi bakalım.
Dur.
Şimdi Puzata'ya geldik. Yemeğe başladık. Böyle güzel mekan ama akşam geldik ve çok fazla seçenek kalmamış. Çok fazla kişi de kalmamış. Yani şu bizim istediğimiz yemekten şundan bir tane vardı. Nasıl? Mis mis. Tamam hadi yiyelim ben de. Gömülüyoruz. Beyefendi, hava nasıl? Soğuk mu?
Yo sıcak.
<laughs> Şimdi saat 11.30 civarı oldu. Hava bayağı soğudu. Şu an eksi 12, eksi 13 derece civarı bir şey. Bir pub'a girdik. Burada güzel bir pub var. Craft Pub diye. Virmenska Caddesi'nde. Gerçekten iyiydi. Şimdi oradan çıktık. Rynok Meydanı'na doğru gidiyoruz. Eve doğru geleceğiz. Hava soğuk gerçekten. Bugünü böyle kapattık. Akşam Puzata'da diye bir yere uğramıştık. Göstermiştim daha, öyle hatırlıyorum yani. Orada yemek yedik. Orada bayağı bir şey aldık yani. 90-100 grivna gibi bir şey ödedim yani. Çok da pahalı değildi. Hava bayağı soğuk. Saat şimdi 11.30 civarı. Bu arada buz pateni kaydık. Bir saati 110 grivna idi bugün. Bugün günlerden Perşembe. Gayet iyiydi. Bir saatinde bir de hayatımda ilk defa buz pateni yapıyorum. Biraz zorlandım. Birkaç kere düştüm ama güzeldi. <laughs> Güzel bir deneyimdi. Aras burada. Aras burada hızlı gitmek istiyor çünkü hava gerçekten çok soğuk.
Hacım hızlı hızlı hadi ya. Dondum ya, hadi ya.
Dondun mu? Bir şey söylemek ister misin? Kapatıyorum bugünlük videoyu.
Abi çok soğuk, kapat şunu, hadi gidelim.
Bugün ilk gecemizde.
Hızlı hızlı.
Aslında dün ilk gecemiz sayılırdı geldiğimizden sonra.
Ya çok soğuk çok.
Şimdi yarın sabah Başevski'ye gidebiliriz belki.
Çok soğuk çok.
Neyse tamam, yarın
İçlik giyinin, içlik içlik.
sabah görüşürüz.
Hıyarlı baba.
<laughs>